Ben Mert Acar. Fotoğraf, video ve yerleştirme pratikleri odağında çalışıyorum. Çoğunlukla doğa ile kentin e, sınırında iç içe geçmiş olan geçiş peyzajı adını verdiğim alanlarda projeler üretiyorum. E, bunlar çoğunlukla fotoğraf projeleri olarak başlıyorlar ve daha sonrasında mekanda kurguladığım e, yerleştirme projeleriyle bir araya geliyorlar. SAHA Stüdyo'da gerçekleştirdiğim proje ilk zamanlarda çok böyle normal bir zamanda başlamıştı. Fakat ondan sonrasında toplumsal ve çevresel bazı felaketlerin yaşanmasıyla işte yangınlar, bir takım toplumsal olaylar ve İstanbul'da gerçekleşen küçük çaplı bir deprem sebebiyle böyle stüdyoda geçirdiğimiz zamanda dikkatimiz dağıldı ve bu dağılma sebebiyle de gerçekleştirdiğimiz projelerin <clears throat> bir noktada anlamını biraz yitirmeye başladığı hissi bazen oluşmaya başlıyor. Fakat bu hisle beraber stüdyoda gerçekleştirdiğim projenin içerisine fotoğrafların yanı sıra fotoğraflarla aldığım, telefonumla aldığım notlar girmeye başladı ve yazı pratiği aslında stüdyonun içerisinde gerçekleştirdiğim bu e, fotoğrafik projeye eklemlendi diyebilirim. Bu metnin benim fotoğrafik sanat pratiğime girmesiyle beraber kurgusal yapı biraz daha güçlendi ve ilk başlarda sadece sergi ve mekanda yer alan bir takım yerleştirmeler odağında e, gerçekleştireceğimi düşündüğüm proje bir kitap formatına da dönüştü. Bu kitabın içerisinde yer alan kısa notlar benim peyzajda, İstanbul'un kent merkezinde duyduğum huzursuzluk hissinin peyzaja da taşındığını sezmemle beraber aldığım notlar ve yazdığım kısa hikayeler kitabın içerisinde o kurgusal metni güçlendiren bir yapıya büründü diyebilirim. Stüdyoda gerçekleştirdiğim proje benim tabii İstanbul çevresinde ve periferisinde uzun yolculuklar yapmama olanak sağlıyordu. Buraya geldiğim noktada çıktığım ilk yolculuklardan bazılarında İstanbul'un merkezinde yer alan huzursuzluk ve sıkışmışlık hissinin periferide, arazide olduğunu çok düşünmüyordum. Orada daha geniş ve özgür bir alan içerisinde olacağımı düşünürken bu hissin peyzajın katmanlarına da yayıldığını fark ettim. Su kemerleri, taş ocakları, kanal rotaları ve sürekli devam eden bir inşaatın İstanbul'un kent merkezinde olduğu gibi periferide de devam ettiğini gördüm ve biriktirdiğim fotoğraflar altı, yedi, sekiz, dokuz, on hafta boyunca dışarıda geçirdiğim zamanla beraber sürekli bir inşaat tozu ve o inşaat tozunun arkasında kalan bir e, nasıl olacağı belirsiz bir gelecek tahayyülünü de ön plana çıkarıyordu. Dolayısıyla bu noktada belgesel bir yaklaşıma odaklanmak yerine yarı kurgusal ve geleceği öngören bir yaklaşım e, benim pratiğimin içerisine sızdı. Ara dönem özellikle bu konuda çok yardımcı oldu. Ara dönemde gelen izleyicilerden bazıları metin ve fotoğraf arasındaki ilişki üzerine beni birçok şeye düşünmeye tekrar ittiler ve kitabın içerisinde daha geniş anlamda yaptığım yolculuğun neredeyse bütün kayıtlarına ulaşılabilirken mekanda özellikle mekanda bulduğum mimari ve bir takım inşaata dair çözümlemelerin Burada bir sergi pratiği içerisinde fotoğraflarla iç içe geçtiğini görebiliyorsunuz. Fotoğraf çekmeye çıktığım mekanlarda özellikle peyzaj fotoğrafı çekerken böyle kentte olduğu gibi çok fazla yakın temas kuramadığınız ortamlarla karşılaşıyorsunuz ve ne kadar yürürseniz yürüyün, yürüyün gördüğünüz ortam sizin çok fazla yaklaşamayacağınız bir ortam oluyor. Özellikle İstanbul'un periferisinde karşılaştığım alanlarda da birçok fazla engel, özellikle çitler, inşaat sahaları vesaire, güvenlik duvarları gibi yerlerle karşılaştım. Özellikle dolayısıyla burada gördüğünüz yerleştirmelerde, ya fotoğrafları yerleştirdiğim şekillerde de bu engelleri, oradaki mesafeyi yankılayan ve o mesafeyi aşma konusunda yaşadığım problemleri de bir araya getiren bir e, sergi formatında görmeniz mümkün. Özellikle e, inşaat materyalleri arasındaki O S B ahşabın, işte e, alüminyum e, çitlerin vesaire buraya gelmesinin sebebi de biraz bu. Projenin sonlarına yaklaşırken projenin henüz bir ismi yoktu. Birçok isim arasında düşünürken özellikle toz, kök ve beton arasında gidip geldiğimi fark ettim ve bu üç kelimeyi olduğu gibi virgüllerle ayırarak kullanmaya karar verdim. Toz, özellikle bir gelecek tahayyülü açısından inşaat tozunun yükseldiği bir İstanbul'u kapatıyor. Önümüzde bir engel oluşturuyor. Kök, aslında İstanbul'un periferisinde bile özellikle su kemerleri vesaire gibi yapıların aslında nasıl tarihsel bir yere dayandığını gösteriyor. Beton ise şu an yükselmekte olan ve o kentin katmanları üzerine ve kentin çevresindeki alanlar üzerine kaplamaya başlayan bir e, yapı malzemesi olarak yer alıyor. Dolayısıyla burada gördüğünüz bütün yerleştirmelerde ve kitabın ilerleyen bütün sayfalarında e, bunun izlerine rastlayabiliyorsunuz.